Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün Kayacık'tayız. Kayacık'ta bir kampanya başlattı Sayın Başkan, Dalaman Belediye Başkanı Muhammet Karakuş. Ee, önce bir kampanyanın ismini alalım.
Ee, şimdi bugünkü kampanyamızın ismi Kayacık'ta e, sahanın, kumsalın temiz tutulması için e, İşletme İştirakler Müdürümüz Hakan Bey ile beraber bir çalışmamızdı. Vatandaşımızı davet ettik. Katılım güzeldi. E, buradan e, Muğla'dan İl Müdürüm Mehmet İsk, Devlet Su İşleri İl Müdürü Mehmet İskender de katıldı. Muhtarlarımız ve e, zabıtamız ve vatandaşla beraber burada bir temizlik e, yapmaya çalıştık. Buradan vatandaşıma şunu söylemek istiyorum. Bunu kirleten biziz. Lütfen vatandaştan biraz daha duyarlı olmalarını, e, nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak mantığıyla biraz daha dikkatli olurlarsa, bizim işimizi biraz daha kolaylaştırırlarsa kendilerine teşekkür ediyorum.
Az önce çekirdek topladığınızı gördüm bir yerden, çekirdek artıklarını başkan.
Evet.
O sizi rahatsız etti yani bayağı.
E, şimdi e, özellikle ben kendim topladım ki vatandaşım belki bir dahaki sefere aynı şeyleri poşetin içine koyar, kumsalı kirletmez. Ben vatandaşıma güveniyorum. İnşallah e, aynı şeyleri bir daha kumsalda görmeyiz. Çünkü buraya dışarıdan o kadar insan gelmiş ki hepimiz beraber gördük.
Ki daha da çok gelecek yani.
E, daha da çok gelecek, uçaklar e, inip kalkmaya başladı.
Uçaklar var görüyorsunuz yani.
Pandemi dönemi e, biraz daha gevşedi. E, lütfen onlardan ricam e, KAYACIK sahilimizi nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakalım.
Şimdi ben sizin KAYACIK sahili konusunda defalarca konuştuğumuzda özellikle en hassas, en çok önem verdiğiniz, en değer verdiğiniz, hani olmazsa olmaz dediğiniz yer KAYACIK sahili.
Evet. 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 Benim hayalim KAYACIK.
Bunu bütün halk Dalaman biliyor.
Belediye başkanı olurken de hep hayalimde KAYACIK olduğunu söyledim. Ee, buradan vatandaşıma şunu da müjdelemek istiyorum. Projelerimiz çiziliyor. Doğayı bozmadan, e, doğayı koruyaraktan e, burada güzel bir eser çıkarabilirsek Dalaman'ımızın, vatandaşımızın dışarıya gitmeden KAYACIK sahiline gelip e, etkinliklere katılabileceği bir yer olacağını söylüyorum.
Evet. Şimdi ben bugün baktım arkadaşlar, yani gerek sosyal mesafe, yani buradaki personel çalışan, e, gerek hijyen gerekse e, maske kullanım açısından o son derece duyarlı gördüm ben kendilerini.
Evet. Evet. Yani
E, bir de e, aşağıda güzel bir salıncak vardı, onu da görüntüledik.
evet.
Bir salıncak kurulmuş.
Bugün yeni bir salıncak. Her geçen gün kendimizi yenileyerekten e, süreci götürmeye çalışıyoruz.
Artı bir de şu yol e, ağaçlanmış, yaklaşık yüz metre kadar sağlı sollu.
Evet. E, ay, yani yol kenarlarına otopark e, olmasın. Otoparkımızı genişlettik.
Ayrı olsun diye, evet.
Daha güzel. Bakın yeni bir tuvalet yaptık. İnsanlarımız daha rahat hareket edebilmesi için. Salıncak yapıyoruz. Oyun parkını güzelleştirmeye çalışıyoruz. Yani burada e, ekip arkadaşlarımızla beraber, müdürümüzle beraber daha güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi başkanım sizi beklerken, sözünüzü kesiyorum.
Vatandaşımıza e, evet.
Sizi beklerken Hakan Müdür dedi ki, ya Ethem abi dedi, biz dedi burayı dedi işte öğlen bir buçukta akşamüstü arkadaşlarla, bazen vatandaşların katılımıyla, gönüllü vatandaşların katılımıyla sürekli temizliyoruz dedi.
Evet.
Hatta ben ne yapayım saat bir buçukta dedim, o saatte yani hastası var, kalp hastası var, yani milleti yani temizliyoruz dedi. E, ama dedi en güzeli hiç kirletmemek dedi.
Aynen. Yani e, kirletmiyorsak temizlemeye de gerek kalmaz.
Yani en güzeli hiç kirletmemek. Yani, yani.
E, ama bizim e, arkadaşlarımdan ben e, burada basının önünde şunu söylemek istiyorum. KAYACIK personelime ve müdürüme sonsuz teşekkür ediyorum. İşini yapıyorlar. Vatandaşımızı kırmadan, dökmeden nasıl memnun edebileceklerse hizmette sınır tanımıyorlar. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum.
E, biz vatandaşımız duyarlı olduğuna inanıyoruz. Bundan sonra biraz daha e, önem göstereceklerini düşünüyorum. E, biz onlar için ne yapılması gerekiyorsa e, süreçte en iyi şekilde müdürümle beraber süreçte
Bir de başkan, e, ben şeyi merak ediyorum. Yani bu Kayacık'taki bütün süreci takip eden bir gazeteci olarak ben bugün şunu da fark ettim.
evet,
E, denize giren insan sayısı çoğalmış.
evet,
E, aslında e, Sayın Şaşmaz'ın son döneminde buraya bir mendirek yapmak gibi bir hayali vardı. Yani L şeklinde bir mendirek.
evet,
En azından acaba dalgayı biraz kesebilir miyiz? Hani yüz metre, yüz elli metre bir sahil, yani daha böyle e, suyun durgun olduğu bir sahil oluşturabilir miyiz? Bununla ilgili biliyorsunuz çevre e, İl Çevre Müdürlüğü'nün, yani Ö Ç K'nın ya da eski ismiyle Ö Ç K'nın e, doğal sit oldu buralar hep biliyorsunuz, yani hassas yerler.
<clears throat> evet, evet. Tabii koruma alanda, hassas alanlarında
Koruma alanda acaba bununla ilgili hani en azından küçük bir mendirek yüz yüz elli metrelik bir bununla ilgili bir girişimimiz oldu mu hiç yani?
e, oldu. Şu anda e, KAYACIK sahilindeki kumsalın tamamı birinci derece korunacak alana alındı. E, belki Millet Bahçesi'ni yaptıktan sonra süreçte daha rahat bir bölümünde e, dediğiniz yapılabilir.
Daha rahat denize girmek için yani kumlu böyle.
E, benim bana sorarsanız nasıl? E, bak biz her zaman şunu söyledik.
Hayır, siz çok ilgileniyorsunuz Kayacık'la santim santim de başkan, o yüzden ayrıntılı soruyorum yani.
E, evet. Ben her zaman şunu söylerim. Daha önceki belediye başkanlığı yapmış arkadaşlar hizmetlerinden dolayı bakın Muhammed Başkanım burayı yapmış. Biz daha güzel geliştirmek derdimiz.
Geliştirmek amaç o. Tabii.
Ben buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Yapılan bir tane çivi çakan e, arkadaşlara buradan teşekkür etmekten başka söyleyecek hiçbir şeyim olamaz.
Siz çok hani her santimiyle ben o yüzden yani ilgileniyorsunuz da Kayacık'a önem veriyorsunuz.
Evet. Evet.
KAYACIK varsa ben varım, KAYACIK yoksa ben yokum de, demiştiniz bir röportajınızda.
Evet. Evet. Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum. Biraz önce Dalaman'ımızın e, sayılan öğretmenlerden saygıdeğer Arif Hocam e, denk geldi.
Evet, buradaydı.
E, Arif Hocam bile KAYACIK sahilini sahiplenmiş artık.
Evet.
Yani bizim burası evimiz gibi görüyor. Kendisi de öyle söyledi. Teşekkür etti. E, demek ki bir güzellik var ki teşekkür ediyor vatandaş.
Evet, evet.
E, ben şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar işte KAYACIK çöp yığını haline gelmiş, şudur budur gibi bir eleştiri yağmurda tutuyorlar. Ee, biz işimizi yapıyoruz, onlar işini yapıyor.
Ama o bir basından da öğreniyoruz biliyorsunuz yani özellikle pandemi sonrası İstanbul'dan Ankara'dan gelenlerin bütün kıyı Ege'de e, inanılmaz bir çöplük çöp yarattıkları maalesef yani üzülerek bunu takip ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Sadece Dalaman'a özgü değil, bütün kıyı şeridinde. Bu tür yani hele geçen sene biliyorsunuz ya inanılmaz olaylar olmuştu.
Evet, evet.
Yani buna e, belediyenin ne kamyonu yeter, ne personeli yeter, ne elemanı yeter, ne parası yeter.
Evet. Aynen.
Ee, ama biraz daha dikkatli olmak lazım. Özellikle Covid'den sonra biraz daha yani bu konularda hassas olmak lazım.
Tabii bu. Vatandaş olarak ne kadar duyarlı olursak o kadar güzel olacağını düşünüyorum. E, inşallah e, vatandaşımız biraz daha duyarlı olurlar. E, biz biraz daha e, vatandaşımıza buradan teşekkür ederiz. E, daha güzel olacağını düşünüyorum. E, az kirletip E, daha temiz bulmak için nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak kampanyasıyla, evet, gerek kalmasın.
Evet, kirletmeyelim ki temizlemeye gerek kalmasın. Anladım.
E, sloganımız da müdürümüzün de koyduğu slogan odur. Yani buradan her Dalaman halkıma teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bu sıcağın altında başkanım sizi daha fazla tutmayalım.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Sağ olasın.